Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz diye sorarsanız arkadaşlar. Arkadaşlar kendimi tanıtacağım ben size. Diğer videolarımda tabii ki kendimi tanıtmadım. Bu videomuzda ben kendimi size tanıtacağım. Ya her insan yapmayabilir bunu arkadaşlar. Normal insan YouTube açabilir kendisine. Ama arkadaşlar şu anda ben kendimi size tanıtacağım yani. Ben size kendimi tanıtmak istiyorum. Yani arkadaşlar aslında her çoğu insan bence, yani her çoğu insan kendini tanıtmaz. Bence tanıtmıyordur da. YouTube kanalımda hiç öyle bir şey görmedim, kendini tanıtan bir şey. Ama ben kendimi tanıtmak istedim size arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben arkadaşlar yani çok istiyordum kanal açmayı ve açtım sonunda. O zaman arkadaşlar hemen vakit kaybetmeden ilk önce nasıl duygularımı anlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir duygumla başlıyorum. Arkadaşlar ben yani YouTube'da çok video izliyordum. Ya bu fiziksel özellik değil ama normal bir duygumu anlatacağım. Ben videoda çok izliyordum. Acaba ben nasıl açabilsem, paralı mı, parasız mı düşünüyordum arkadaşlar, paralı parasını. Herkes video açıyordu. Bir tek ben niye kanalım yok? Ya bazılarının da kanalları yok ama ya benim de kanalım olmasın dedim. Ve tabii ki olacak benim de. Ne yaptım arkadaşlar? Kanal açtım. Kanalda parasızmış. Ve 2-3 tane TikTok çektim. Bunun üzerine abi bunun kanalda görsün diye hep istiyordum. Ve ne yaptım? Ne yaptım arkadaşlar diye sorarsanız dur bir dakika. Şey yapmıştım arkadaşlar. Tamam. Böyle şöyle yuvarlak ve şöyle altına bir çizgi var. Oraya girdim. Rabia Gülsoy yazdım ve böyle bir şey var. Ona bastım. Ben çıktım. İnanılmaz. YouTube'da beni görenler varsa arkadaşlar like atsınlar. Hatta like atıp abone de olun. Hem abone olun arkadaşlar lütfen. Yani evet arkadaşlar lütfen olun. Lütfen. Niye dediysem. Yorumlarda yazın beğendiğinizde videolarımı. Ayşe burada size bir şey diyeceğim. Lütfen abone olun. Bir de arkadaşlar hem beğenim 100 beğeni olursa, abonem de 100 beğeni olursa arkadaşlar ne yapacağım? Acayip ama acayip güzel bir video geliyor arkadaşlar. Bu video o kadar iyi ki. Yani tam şey yapmayabilirsiniz. Arkadaşıma kötü kışkırtma. Bitti arkadaşım. Yani bundan sonra bitti.
Ona kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şeylerden çok çok ama çok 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 almak istiyorum. Ayşe o var ya şöyle böyle YouTube şeyleri oluyor ya kare şeklinde. Onlardan almak istiyorum abi ya. Ama ona bayağı like ve abone gerekiyor arkadaşlar. Yorum, like, abone bayağı olması gerekiyor. O zaman kendimi tanıtmaya geçeyim. Evet, kendimi tanıtıyorum. Benim adım Rabia. Zaten kanalımda yazan isimlerden bilenler vardır. Benim adım Rabia arkadaşlar. Yani tam olarak 9 yaşındayım. Bir çocuğum genellikle. Yani aslında böyle eski annemin telefonunda bir kanalım var. Onu boşladım arkadaşlar. Nedense tabletime neden yaptım? Bunu akıllandıramadım. Tabletime niye açmıyorum da annemin telefonunu açıyorum. Onun şifresini değiştirdi. Kanal yarımda kaldı maalesef. Ya orada da birkaç tane videom vardı. Ama artık bu tabletime yüklüyorum. Şu an tabletim var. Tabletime yüklüyorum arkadaşlar videolarımı. Yani arkadaşlar gerçekten çok duygulu ve video çekmeyi çok istiyordum. Paralı olmadığını öğrendim. İşte öyle. Ayrıca ben Rabia Nur. Aslında ismimi Rabia Gülsoy diye yazılı. Benimki anneminki de Rabia Nur diye yazılı. Bunda da Rabia Gülsoy yazılı arkadaşlar. Benim ismim gerçekten böyle. Rabia Nur Gülsoy. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra işte yani Rabia Nur Gülsoy, 9 yaşındayım. Genellikle yani bir şeyler falan kullanıyorum. Video falan çekiyorum. Ya video benim duyguma çok böyle şalter. Oo, çok güzel oluyor video çekmek arkadaşlar. Hatta işte benim doğum günümde de bu video kesinlikle gelecek. Ama benim doğum günümü kutlama videosu gelmesini istiyorsa arkadaşlar 200 beğeni olacaksınız. 200 bin. 200 beğeni olsa doğum günü kutlamamı yapacağım. 200 beğeni de zor olur biraz yani. Tık tık da hemen de abone olmaz arkadaşlar. Yani güzel yani ve video çekmek benim duygularımı oynuyor. Yani arkadaşlar video çekmek aslında çok güzel bir şey. Yani biraz şeylerde zor yayınlamak o kadar zor ki arkadaşlar. Yani ben bir çektiğim videoyu biraz zor yayınlıyorum. Ay bir de benim kolay bir yönüm var. Bazı insanlar o kadar zor yayınlıyorlar ki YouTube'a. O kadar ama o kadar zor yayınlıyorlar YouTube'a. Ya ben o kadar zor yayınlamıyorum.
Yani ben o kadar zor yayınlamıyorum yani arkadaşlar. TikTok'ta hemen bitiyor zaten arkadaşlar. TikTok'ta hemen şey yapıyorum. Hatta şöyle bir kanal istiyorsunuz arkadaşlar. Körpelerim kanalına giriyoruz. Körpelerim yazıyorsunuz. Orada bir tane kız var. Hatta o kıza girip oradan da like'larınızı alın. Yani beğenin arkadaşlar yani. Oradan da şey yapabilirsiniz. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bir sürü kanal var. Ben en çok Lina izliyorum. Lina kanalı çok güzel arkadaşlar. Rukiye Çetinkaya arkadaşlar. O kanal çok güzel. Onu ben çok benim videoları çok güzel. Ya her kanal güzel. Ya Rukiye'ninki de güzel. Eylül Lal diye bir kanal da var. O da güzel. Bir de Melek miydi? O öyle bir kanal vardı. Yani hiç yani hatırlamıyorum ama öyle bir kanal da vardı. Yani bu kanalların üçünü de çok seviyorum. Yani acayip güzel bir kanal. Hem güzel video çekiyorlar ama şu aralar hiç video göndermiyorlar arkadaşlar. Onun nedenini hiç anlayamadım. Ben sürekli gönderiyorum video her gün üst üste. Arkadaşlar ama o insanlar çok göndermiyorlar. Yani onu anlıyorum. Şu anda aynı videolarla duruyorlar. Yani eski videoları da var çocuk. Ay titriyorum aşağı. Ayrıca eski videoları da var aslında ama birkaç tane video göndermişler de şimdi boşladılar yani arkadaşlar. Eskiden bu kadar yani çok video gönderiyorlardı. Ama şimdi yani göndermiyorlar değil mi yani arkadaşlar? Çok az gönderen var. Hatta YouTube'cular bu sefer hiç video göndermiyorlar yani kanallarına. Değil mi? Evet arkadaşlar ya gerçekten şuraya attığınızı ya tüm kanalcılara duyuruyorum. Lütfen biraz video gönderin de izleyelim. Şu anda kanalcılar şey oldu arkadaşlar yani ne bileyim şu anda ben video atıyorum, ben kanalımı yeni açtım, kesin ilerledikçe bitireceğim. Yani neden atmıyorlar hiç anlayamıyorum. Ayşe bu arada kanalcılara şuradan sesleniyorum. Kanalcılar lütfen video gönderin. Ya video izleyemiyorum. Kendi videolarımı da izleyecek değilim arkadaşlar. Ya izleyebilirim. Ama kanalcılar şu aralar hiç video göndermiyorlar ve yani aynı videolarla duruyorlar yani. Onu hiç anlayamıyorum. Rukiye Çetinkaya bir şey mi oldu hiç anlayamıyorum. Hiç video göndermiyor kadın ya. Lina da göndermiyor şeyde. Ayşe bu arada size özür dilerim. Benim kanal yorumlarım açık değil. Çocuk olduğum için yorumlarımı açık bırakmıyorum. Ya bir şey olur belki. Bir yani bir ne bileyim belki bir hasar çıkar bir şeymiş olur. O yüzden yorumlarım kapalı. Sadece abone olup beğenebilirsiniz. Arkadaşlar ben yorumlarımı açmıyorum. Genellikle herkes diyor çocukların yorumlarını açmayın diyorlar. Çünkü tehlikeli olabilir diyorlar. O yüzden benim yorumum da kapalı, yorum yazamazsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aslında Instagram'da çok istiyorum ama Instagram biraz büyüyünce daha kullanacağım. Oradan da takipçilerimi şey yapacağım. Evet arkadaşlar yani güzel bir duygu kanalı <laughs> açmak. Bence sizin güzel mi arkadaşlar duygu ya? Arkadaşlar bu arada Körpelerim kanalına girebilirsiniz. Orada benim videolarım da var. Artık çok çekmiyoruz video arkadaşlar. Ya, kanalcılar bu aralar hiç video göndermiyorlar. Bir de bir şeyler oldu ya, deprem. Herhalde ben kesinlikle biliyorum kanalcılar neden göndermediğinde. Neden göndermiyorlar? Ben de neden biliyorum diyorum ama bilmiyorum neden. Şeyden olabilir, depremden kesinlikle de arkadaşlar deprem olalı bitti. Olalı bitti, hiç kimse video göndermiyor. Yani hiç kimse video göndermiyor. Deprem olalı bitti. Yani kesin depremden kimse video göndermiyor. Kesinlikle. Kesinlikle depremden kimse ama kimse video göndermiyor. Onun için ya deprem bitti arkadaşlar, video gönderebilirsiniz. Deprem sona erdi artık. Neyse arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Bu tanıtma videosu. Çok şey yapmayacağım ama. Çok şey yapmadım bu arada. Şey yaptım. Arkadaşlar bir de beni TikTok kanalımdan da şey yapabilirsiniz. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir kanal açtım. Ya kanalcılar da deprem dolayından çok video göndermiyorlar. Hiç yani Yasin Cengiz hiç göndermiyor zaten. O adam öldü herhalde arkadaşlar. Öldü diyorlar ama. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Yorumlarımızda kapalı arkadaşlar, onu unutmayın. Öptüm.